Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Sanırım bir gün gecikmeli olarak arkadan geliyorum hepinizden. Çok özür diliyorum. Bugün sizlerle kanal haritasını yeni Spectrum kasasıyla, ismi çok havalı Spectrum kasasıyla birlikte gelen yeni eklenecek haritayı inceleyeceğiz. Kesinlikle kaybolacak haritalardan biri. Bunu adım gibi eminim. Unutmayın, aşağılara rez alın. Neden derseniz öncelikle çok karışık bir map ve kesinlikle kimsenin Ranked oynamak isteyebileceği bir map değil. Ben buna eminim. Ee, güzel babaya şapkamızı <laughs> yapıştırdık. Ee, öncelikle buralar, bence buralar hiç düşülmemesi lazım. Neden derseniz adeta bir pusma yeri. Ee, çünkü çok fazla gizlenecek, çok fazla çatışılacak, çok fazla öldürülecek insan yok ama çok fazla bu kadar çok şey varken öldürecek kişi az. Yine beş ve beş takımlarda Ranked moduna da gelecek yazıyor. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Sizle yani aynı şeyleri gördüğüm için ben daha çok bilgi öğrenmeye çalışıp size bunları iletmeye çalıştım. Şimdi diyeceksiniz abi seninkilerin üstünde kimlerin ne silah olduğu niye var diyeceksiniz. Ee, onu da şu kod ile yaptım. Ee, artı C L show team equipment e, komutuyla yapabilirsiniz. E, ben onu yeni keşfettiğim güzel komutlardan biri olduğu için e, açıkçası bayağı da hoşuma gitti. Ranked'da işe yarıyor mu tam e, hatırlamıyorum. Fakat işe yarıyorsa kendi takım arkadaşınızın daha kolay info verebilmek için, onun hakkında daha kolay bilgi alabilmek için bence gerçekten güzel bir alternatif, güzel bir kod. Gördüğünüz üzere kimde hangi silah oldukları yazıyor. Bence müthiş işe yarayacak kodlardan biri. Bende neler varmış? Ee, tamam. Evet, güzel bir envanter çekmedim tabii ki de, hayattayken devre dışı diyor. Ee, map'i birazcık daha gezinmek isterim fakat zaten oyuna girip siz de e, atölyeden vesaire her yerden bu map'i bulabilirsiniz. Bir C S G O Official diye bir kullanıcı mevcut. Official değil tabii ki de, de ondan bir de As e, Easy mi ne öyle bir kanal var. Ona da ulaşabilirsiniz. Beni real öldürdü ya. Şöyle her botunda geçip geçip bayağı iyi ya. Bayağı hoşuma gitti. Bayağı güzel. Ama tamamen ses kap kasma map'i. Gerçekten bayağı bayağı ses kasma map'i ve bayağı karışıklık olacak. Çünkü duvarlar çok yakın. Bak bir dakika, bir yerden radyo sesi geliyor. Yukarıdan geliyor herhalde. Neyse şu bombayı bir defuse'layayım ben. Bak, A noktası. Çok karışık ya. Map aşırı karışık. Burası nasıl B lan?
Öleceğim gibime <laughs> geliyor da. Botlara karşı. Benim skinlerim niye aktif değil? Bomb is defusing babacım. Bomb is defusing. Neredesiniz lan? Kaçmışlar. Şimdi birazcık da map'te dolaşalım. Ee, bakayım biz çıkarmayı nereye yap- yapmışız mesela? Çıkarmaya genelde hani her map'te olduğu gibi buraya gelmişiz. Bu araçları kullanıyor mu lan? İlginç. Burada gondol. Burası Venedik mi oluyor? Ne oluyor? Ben bilmiyorum bu arada hiç. Ama mekan güzel. Buraya direkt atladık. Arda arda o. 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 Güzel kasma. Güzel kasma. Güzel kasma. Oyun. Oyun güzel kasma gerçekten. Orada bayağı drop girdi. O yüzden <laughs> sizde de video birazcık donmuş olabilir. Bu da son elimiz olsun. Map'i yeterince gezdiğimi düşünüyorum. Bir de benim şu anda kafamda e, duruyor şey. E, facecam'in olduğu yerde map duruyor. O yüzden size de en uç ücra köşeleri göstermek için çabalıyorum. Allah'tan her yere burası A, burası B diye çizmişler. Çok güzel olmuş ya. Buraya A A A demişler. İlginç. Burası tam bir pusma yeri. Güzel ya, cidden güzel. Bence videomuz yeterli oldu. Kendinize iyi bakın efendim. Bir gün gecikmeli gelmiş bir inceleme ama umarım benim sunumumla da beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.